Sevgili dostlar merhaba. Videolarımızı beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Yine dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Almanya'dan Demirtaş serzenişi. Erdoğan bizi ciddiye almıyor. NATO'dan Türkiye'ye önemli görev. Her iki Yunanlı'dan biri askeri çatışmaya hazır. Siyaset bilimci Alexi Mukin, Türkiye büyük ölçekli planlar yapıyor. Pentagon, F-35'lerin tam kapasite seri üretimini askıya aldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin etkisi arttı. 2021'in ilk iki haftasında Irak'ta yeni savaş başlayacak. Süleymani'nin yerine gelen komutan ABD'yi vurmakla tehdit etti. Pentagon'dan Orta Doğu'da USS Nimitz uçak gemisi talimatı. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi Almanya Meclisi'nde de gündem oldu. Yeşiller Partisi Federal Parlamento Başkan Yardımcısı Claudio Roth, TBMM'de görüşülen kanun teklifine tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik baskıların artırılmasını isteyen Roth, Türkiye'ye yönelik silah sanayi ürünlerinin ihracatının Alman denizaltılarını da kapsayacak şekilde durdurulması gerektiğini ifade etti. Roth, Almanya'nın ve AB'nin bu otokratik rotaya daha fazla tahammül etmeyeceklerini gösteren güçlü bir sinyalin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verilmesinin zamanı çoktan geldi, dedi. Roth ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmamasını da eleştirdi. Türkiye'nin Avrupa Konseyi üyesi olduğunu ve bu sebepten dolayı AİHM kararlarını uygulama yükümlülüğü altında bulunduğunu belirten Roth, Erdoğan'ın bir kez daha AİHM kararlarını ciddiye almadığını gösterdiğini belirtti. 2020 yılı boyunca Polonya'nın yönettiği NATO Kuvvet Komutası'nın Türkiye'ye geçmesiyle ilgili NATO bir açıklama yayımladı. NATO'nun olası bir tehdide karşı müttefiklerini korumak için hızlı ve kısa sürede harekete geçirmek için hazır tuttuğu komutanın yönetiminin değişmesiyle ilgili yapılan açıklamada, Türkiye komutaya en önemli yatırımı yaptı. NATO'daki en mobil ülke oldu ve özellikle lojistik ve mühimmat gereksinimlerinin planlanması ile ilgili ifadesi kullanıldı. 2014 yılında kurulan VJTF'yi geçen yıl Polonya, 2019 yılında da Almanya yönetmişti. Yunan basını da konuya şöyle yaklaştı. Türkiye'nin Dağlık Karabağ, Suriye ve Doğu Akdeniz'deki rolü nedeniyle ateş altındaki Ankara, şimdi hızlı tepki gücünün liderliğini devralmaktadır. Türkiye, Maraş'taki eylemlerinden dolayı Doğu Akdeniz'de de tek taraflı provokatif eylemleri ve Rus S-400 hava savunma füze sistemlerinin satın alınmasıyla müttefiklerin tepkilerini kışkırtırken şimdi ordunun liderliğini devralması açıklanıyor. Hem de en yüksek operasyonel hazırlığa sahip olması gereken kuvvet. Başka ne göreceğiz ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Yunanistan'da Kappa Research tarafından yapılan anketin sonuçlarına göre koronavirüs salgını, finansal çöküş ve aynı zamanda Ege ve Doğu Akdeniz'deki krizden derinden endişelenen Yunan halkı için 2020 yılı güvensizlik yılı oldu. Özellikle Türk-Yunan anlaşmazlığı konusunda her iki Rum'dan biri Türkiye'ye karşı askeri araçların kullanılmasını %46 oranında destekliyor.
%52'lik kısım diplomatik yolların tüketilmesini tercih ediyor. Ayrıca vatandaşların %86'sı Türkiye'nin Ayasofya'yı müze olarak tutması ve camiye çevirmemesi gerektiğine inanıyor. Ayrıca anket sonuçlarına göre Paris'in Ankara'ya karşı Atina ile askeri ittifakını güçlendirmesiyle birlikte Yunanlıların Fransa'ya olan sevgisi alevlenmiş gözüküyor. Rus siyaset bilimciler Türkiye'de oldukça popüler olan Turan fikrinin ve Türkiye Cumhuriyetleri ile gelişen askeri ve ekonomik ilişkilerin sonuçları hususunda anti-propaganda faaliyetlerine başlamış durumdalar. Askeri, siyasi ya da ekonomik birleşmenin Türkiye Cumhuriyetlerindeki yansımaları konusunda korku pompalamaya başlandı bile. Siyaset bilimci Alexey Mukin, İsrail ve Büyük Britanya Büyük Turan Projesi'nin uygulanmasında Türk yetkililere yardım ederse bu bir dizi eski Sovyet Cumhuriyeti'nin egemenliğinin kaybedilmesine neden olabilir dedi. Uzmana göre Ankara, Türkiye'nin himayesi altında Sovyet sonrası ülkeler de dahil olmak üzere Türk halklarını da içine alacak büyük ölçekli bir konfederasyon oluşturmak için iddialı planlar yapıyor. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu hedeflere ulaşmak için yeterli kaynağa sahip olmasa da İsrail ve Birleşik Krallık onu desteklerse bunun ciddi ve geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabileceği konusunda uyarılarda bulunuyor. Mukin öncelikle Azerbaycan egemenliğini kaybedebilir. Türkiye Cumhurbaşkanı tarafından başlatılan proje Bakü'nün egemenliğinin tamamen yitirilmesi anlamına geliyor, dedi. Bloomberg'de yer alan habere göre Pentagon, F-35'in hala devam eden düşük seviye üretim fazından tam kapasite seri üretim fazına geçişini süresiz erteledi. Pentagon'un satın alma ve idame işlerinden sorumlu müsteşar yardımcısı Ellen Lord'un sözcüsü Jessica Maxwell, düşük hızlı seri üretimin devam edeceğini söyledi. Çok ortaklı F-35 programı 398 milyar dolar değere sahip. Habere göre Covid-19 pandemisi sebebiyle zora giren programda uçağın tam harbe hazır ilan edilebilmesi için girmesi gereken simülasyon testleri 2017'den beri bir türlü yapılamıyor. Bu sebepten ötürü Çin ve Rus hava savunma sistemlerine ve uçaklarına karşı etkili olup olmadığı tespit edilemiyor. Haberde simülasyonların 2021'in ortasında başlayabileceği aktarıldı. Bu karar ile birlikte çok sayıda ülke tarafından sipariş edilen jetin teslim işlemlerinde gecikmeler yaşanması bekleniyor. Türkiye programa ilk basamaktan girmiş ve yaklaşık 120 adet jet siparişi vermişti. Programdan çıkarılınca Türk Hava Kuvvetleri için üretilen ve gelmeden önce ABD'de son uçuşlarını yapan 6 jet ise Amerikan Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni yılın ilk gününde Kazakistan ve Özbekistan Cumhurbaşkanlarıyla telefon görüşmesi yaptı. Kazakistan Cumhurbaşkanlığı basın servisinden yapılan açıklamaya göre Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Recep Tayyip Erdoğan ile 1 Ocak'ta yapılan telefon görüşmesinde Türkiye'nin dünya sahnesinde etkisinin arttığını dile getirdi. Devlet Başkanı, Dağlık Karabağ'daki sorunun çözülmesinin de gösterdiği gibi son yıllarda Türkiye'nin uluslararası arenadaki etkisinin arttığını kaydetti.
Tokayev, koronavirüs salgınına rağmen iki ülke arasındaki işbirliğinin başarılı bir şekilde geliştiğini, mevcut ticaretin 3 katına çıkarılmasına mutabık kalındığını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise 10 Ocak'ta yapılacak parlamento seçimleri için başarılar dileyerek önümüzdeki günlerde Erdoğan'ın Kazakistan'ı ziyaret etme olasılığı üzerinde duruldu. Siyaset bilimci Yakov Kedmi, Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin 1865'teki iç savaşın sona ermesinden bu yana en etkili kriz durumunda olmasına rağmen bir maceraya çıkmaya hazırlandığını, ABD'nin neredeyse 100 yıl önceki büyük buhran dönemindekine benzer bir krize girme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi. Siyasi analist Kedmi, Irak'taki yeni bir Amerikan operasyonunun dünya düzenini kökten değiştirebileceğine ve 2021'de tüm kartları karıştırabileceğini söyledi. İsrail İstihbarat Servisi'nin eski başkanı Nativ, Orta Doğu'ya bir sonraki ABD müdahalesinin bu yılın ilk 14 gününde gerçekleşebileceğine inanıyor, dedi. Bunun olasılığı yüksek ve oldukça açık ki eğer bu bir Amerikan operasyonu ise kenarda olmayacağız. Eğer bu olursa sadece Orta Doğu'nun değil tüm dünyanın dengesini bozacaktır, dedi. Kedmi, Irak'taki yeni ABD operasyonunun kasıtlı bir devlet politikasının sonucu olmayacağını, ABD Başkanı Donald Trump'ı ima ederek dengesiz adamın dürtüsel bir kararı olacağını ifade ederek hala Beyaz Saray'da ayrılmadan önce önemli adımlar atabilir, dedi. Kedmi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki ciddi devletlerden biri İran ile Orta Doğu'da tamamen gereksiz bir savaşın eşiğinde olması kuvvetle muhtemeldir ifadelerini kullandı. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Kudüs Gücü'nün komutanı Tuğgeneral İsmail Kaani, Tahran Üniversitesi'nde düzenlenen anma töreninde konuştu. Suikastin talimatını verdiğini açıklayan ABD Başkanı Donald Trump'ı hedef alan Kaani, Şehit Süleymani bu alçakça suçu işleyen dünyanın en acımasız ve kirli adamı tarafından suikaste uğradı ifadelerini kullandı. Kaani, Süleymani'nin intikamını alacaklarını vurgulayarak şunları kaydetti. Açıkça söylüyorum ki Kudüs gücü ve direniş kuvvetlerinin yolu ABD'nin işlediği kötülükler nedeniyle değişmeyecektir. Evinizin içinde dahi bu işlediğiniz suçun karşılığını verecek kişilerin olması mümkündür ifadelerini kullandı. ABD Savunma Bakanlığı'nın İran'ın muhtemel saldırılarından etkilenmemesi için bölgede bulunan USS Nimitz uçak gemisine ülkeye dönme talimatı verdiği bildirildi. Pentagon'dan yapılan yazılı açıklamada Savunma Bakan Vekili Christopher Miller, ABD'nin Somali'deki askerlerine destek sağlamasını ve bölgeye destek olarak operasyon güçlerinin sevk edilmesini müteakiben USS Nimitz uçak gemisinin yaklaşık 10 aylık görevini ABD'de tamamlamak üzere ülkeye dönmesi için talimat verdi ifadesi kullanıldı. Açıklamada görev süresinin dolmasına 10 ay kalan geminin çekilmesinin nedenine ilişkin detay verilmezken, Associated Press haber ajansına konuşan savunma yetkilileri geminin muhtemel bir İran saldırısından etkilenmemesi için çekildiğini ileri sürdü. Körfez'de şu anda ayrıca bir uçak gemisi bulunuyor. Bölgede çok fazla askeri platform bulundurmanın İran'a daha fazla açık hedef sunduğu ihtimalinin Pentagon'a böyle bir adım attırdığı belirtiliyor. Değerli dostlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.